Bir abi bıyın, bıyın. Yerin, yerin. Abi mi tamam. Abi geldi tamam. paramı debiyor bak <laughs> i̇nşallah yavaş yavaş e, vatandaş öğleden sonra inşallah bu e, iş olur. Allah büyüktür. Ama fiyatlar normal. Hamsi 50 lira, istavet 50 lira, e, mezgit 80 lira. E, balıkların fiyatları normal, ucuz. İnşallah bundan sonra da e, vatandaş bundan sonra da ucuz balık yemeye inşallah yer. Ama şöyle diyeyim, e, tavuğundan tut, gıdasından tut, etinden tut en ucuz balık. Gıda maddesinde en ucuz balık kardeşim Kim ne desene demesin palı de ki pahalı balık Pahalı pahalı değil <laughs> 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 Mevsime de göre Şu an fiyatlar normal Çeşitli, Çeşitli bol Kuzuların hepsi taze <laughs> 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 Yeni yıl şu an işte görüyorsunuz Fena değil yani normal eskisinden bakalım biraz daha iyi olmasını tahmin ediyoruz yani. Fiyatlar normal. Şu anda zaten hamsi görüyorsun. Trabzon'un öz simgesi olan hamsi bugün 50 liradan satılıyor. Fena değil. Biraz yeni yollu yani. İstanbul 50. Mezgitleri 70-100 arası gidiyor. Çeşitlerimiz bol. Sarganın, mezgidi, çuprası, levreği, alabalık, somonu vesaire şeysi var. Yani fiyatlar da normal. Şu anda daha erken oldu, bir şey evet, da. Artık şu aşağı yukarı bir, bir, buçuk aya daha bir balık şeysi kaldı önümüzde bir zaman. Yani oraya kadar tahmin ediyorum yani bol bir miktarda balık çıkacak yani. 100 lira var mı? Balık geldi balık.